Benim renkli dünyama hoş geldiniz. Başlıktan da göreceğiniz üzere makyaj yapacağız. Makyajın sonucu ne oldu bilmiyorum. Ben büyük ihtimalle sonucunu fotoğrafını çekip kapağa koymuşumdur. Siz biliyorsunuz ama ben bilmiyorum <laughs> şu anda. Ee, bakalım göreceğiz. İlk defa böyle bu tarz bir video çekiyorum. Kanalımı incelemişsiniz zaten, görmüşsünüzdür. İnceleyince de göreceksiniz. O yüzden biraz çekiniyorum açıkçası. Zaten makyaj yapma konusunda pek iyi değilim. Bunu baştan söyleyeyim. Sohbet etmeyi çok seviyorum. Uzun zamandır da doğru düzgün sohbet etmiyorum. Ee, kanalda sohbet videosunu sadece yılbaşından yılbaşına e, atıyordum normalde. E, iki kere <laughs> oldu. Çünkü iki yıldır bu mecradayım. E, böyle bir değişiklik yapalım istedim. Çünkü sohbet etmek istiyorum dediğim gibi. Ee, sohbet etme yetimi kaybettiğimi düşünüyorum. Çünkü geçenlerde bir arkadaşımla buluştum ve bana dedi ki sen eskisi kadar sohbet etmiyorsun benimle, bir sorun var falan dedi. Ben dedim ki hayır, sorun yok. Ee, sadece ben sohbet etme yetimi kaybettim dedim. Evet, gerçekten bunu söyledim. Hem konuşalım hem de sohbetimize başlayalım. Yüzümü nemlendirdim. Süngerimi de yıkadım. Sünger... Ee, benimle birlikte sohbet etmek istiyorsanız kahvenizi de al- alabilirsiniz. Evet, e, o, o bardak değil bu, eğer diğer videolarımda biliyorsanız. Ay ben yanımda hiç ayna getirmedim. O yüzden hepsini buradan e, kameradan bakıp yapacağım. Yani yanımda küçük büyük hiçbir ayna yok. Tek aynam sizsiniz. Tek aynam kameram. Yani dediğim gibi makyaj yapmayı bilmiyorum. Neyi doğru ya da neyi yanlış yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Yüz kusurlarımı görüyorsunuz. Onları kapatacağım. Tek derdim o. Al. Elime neresi geliyorsa oraya şu an kapatıcı sürüyorum. Çok sade. <laughs> Sıradan bir makyaj olacak inşallah. Ama her şeyini de yapmayı düşünüyorum. Hani ne bileyim e, göz farıdır. Eyeliner çekmeyeceğim. Onu beceremiyorum. Neyse, normal konuşmamıza e, dönelim. Kendimi son zamanlarda bir, bir tık kötü hissediyorum. Çünkü hani son zamanlar dediğim birkaç aydır bu arada. Bir şeye başlıyorum ve o şey ben istesem de istemesem de bir şekilde yarım kalıyor benim hayatımda. Örnek vermem gerekirse mesela bir diziye başladım. Hatta Kingland'e başlamıştım e, Kasım ayı gibi. Kasım ayında falan, tamam mı? Ve ben o diziyi yarım bıraktım. Bugünlerde yarım, yarım bıraktığım şeylere geri dönmek gibi bir e, amaç edindim kendime. Hatta dün başladım yani. Ne kadar e, ileriye gidebilirim, bu işi ne kadar başarabilirim bilmiyorum. Ama deneyeceğiz. Tek yarım bıraktığım dizi de o değil bu arada. Kingland'i yarım bıraktım. The Devil Judge'ı yarım bıraktım. Bunlar K-drama dizileri. K-dramaya da başlama sebebim sanırım, yanlış hatırlamıyorsam, lisede K-pop seven bir kız vardı.
O kızla K-pop'a başladım. Hatta B T S. O sıralar çok seviyordum B T S'i. Yani yeterli herhalde ya. Bu da dağıtmam gerekiyor mu? Fondöten de süreceğim üstüne. O kızla K-pop'a başladım, başlamıştım. Şu an K-pop dinlemiyorum bu arada. Neden olduğunu bilmiyorum. Sanırım sadece o dönem için ilgimi çekmişti. Sonra e, sınıfım değişti. Başka insanlarla tanıştım. O insanlarla da e, K-dramaya başladım sanırım. Hatta ilk izlediğim K-drama ne ya benim? O kızla e, W Two Worlds izlediğimi hatırlıyorum. Romance is a Bonus Book'u önermişti. Şu an en yakın arkadaşlarımdan birisi olan biri. <laughs> Ee, onu izle, izlemiştim o dönemlerde falan. Buraya nereden geldik? K-pop, K-drama. Ha, işte şu an izlediğim o yarım bıraktıklarım onlardan. Hani çok seviyorum K-drama izlemeyi. Onların o e, tatlış tatlış hallerini falan çok seviyorum. Sert değiller. Erkekleri falan da çok güzel bu arada. Erkeklerine bayılıyorum. Yani yarım bırakmış olmam tuhaf benim için. The Devil Judge e, tam olarak hani o tatlış e, K-dramalardan değil ama o da çok güzeldi. Böyle yargıç falan vardı. E, avukatlar ordusu vardı falan. Değişik bir konusu vardı. Ama en sevdiğin K-drama hangisi diye sorarsanız Tomorrow derim. Çünkü Tomorrow'da ben ağladım. Her bölümünde ağladım. Her bölümde başka bir insanın hayatını işliyorlardı. Sonra Black Mirror'ı da yarım bıraktım ben. <laughs> Black Mirror'ı nasıl yarım bırakırsın ya dediğinizi duyar gibiyim. Ay bu arada kaşımı taramayı unuttum. Üçüncü sezonun e, dördüncü bölümünü izlemiştim en son. Sonra dün gittim dördüncü bölümü tekrar izledim. Sonra beşinci bölümüne geçtim. beşinci bölümünü de izledim. Hatta hayatı sorgulamama neden oldu. Black Mirror çok güzel bu arada. Gerçekten çok güzel. Hani aşırı hani hayatı sorgulatıyor, su, sorgulatıyor, teknolojiyi sorgulatıyor, bilimi sorgulatıyor. Ve ben beni sorgulatan şeylerden çok hoşlanırım. Evet, beni depresyona sokar ama <laughs> yine de çok hoşlanırım. Black Mirror'ın benim onayımı almasına ihtiyacı var mı? Sanmıyorum. Şimdi yüzümü pudralayacağım. Black Mirror'ın her bölümü farklı bir şey işliyor ya. O yüzden onu yarım bırakmak bir tık daha kolay. Hani diğer dizilere istinaden bir tık daha kolay. Çünkü diğer diziler hani her her bölüm bir diğerinin devamı oluyor. Yani tek bir konu üzerine oluyor. O yüzden o dizileri bırakmak bir tık daha zor oluyor. Çünkü tekrar geri dönemeyeceksin gibi oluyor. Ee, Allah'tan e, hani konu hafızam çok iyi de geri dönebiliyorum öyle yarım bıraktığım kitap olsun, dizi olsun. Yarım bıraktığım kitap yok çok şükür. Buna çok seviniyorum. Çünkü ben kitapları yarım bırakmaktan çok hoşlanmam. Kitap okumayı da çok seviyorum zaten. Hatta şu an e, Oblomov'u okuyorum. Özellikle diziler çok kafamı e, hani meşgul ediyor yarım bıraktığım için. Çünkü galiba bir tek onları yarım bıraktım.
Şimdi allığı fazla sürüp <laughs> aa, tipe bak. Şey, meme kanserine dur de. Ön, ön, dur de ne ya? Ee, önle. Erken teşhis hayat kurtarır. Ama fırça nasıl kullanılır onu da bilmiyorum. İnternette e, öneren insanlar böyle fırçayı şu şekilde kullan falan diyen insanlar var. Onların dediklerinden aklımda kalanla yapıyorum şu anda. Size şey geliyor, şey geliyor mu böyle? Bazen dank ediyor mu size bir şeyler? Bir anda diyorsunuz ki ben buna niye bu kadar anlam yüklemişim zamanında diyor musunuz böyle? Bakıyorsunuz lise zamanınızı mesela. Bir şey yaşamışsınız. O dönem sizi kahretmiş. İyi de aldı mı bu ya? O dönem sizi kahretmiş, mahvetmiş, ağlatmış, üzmüş. E, günlerce aklınızdan çıkaramamışsınız. Ama şimdi hani gram aklınıza gelmiyor. Sizi yeterince üzmüyor artık. O zamanlardaki gibi mahvolmuyorsunuz aklınıza geldiği zaman. Hatta yani o kadar nadir aklınıza geliyor ki. Niye dağılmadı? Sanki hiç yaşamamışsınız gibi yani. O kadar az aklınıza geliyor. Sizin de var mı böyle bu anlamı yüklediğiniz olaylarınız? Merak ediyorum. Bir tane şey anlatmıştım. Ee, yaşadığım zorbalıklar ve retinitis pigmentosa diye bir videom vardı. Orada yaşadığım zorbalıkları falan anlattım mesela. O yaşadığım zorbalıklar o kadar umurumda değil ki artık. O kadar umurumda değil yani. Tamam. Hala beni üzen şeyler var bu arada. Hani tamamen ee, unuttum diyemem. Hala aklıma gelip bütün vücudumun kasıldığı oluyor. İnşallah burnum palyaço burnuna dönmez şu anda. Hala oluyor. Ama hani o zamanlardaki etkisi kalmamış ya çoğu şeyin. O zamanlar beni üzdüğü kadar üzmüyor artık bazı şeyler. İnsanın hafızası ona verilmiş hem en büyük lütuf hem de en büyük ceza. Hem bir şeyleri hatırladığın zaman o seni e, yıkıyor olması çok büyük bir şey. Hem de unutuyor olmak çok çok güzel bir şey. Kapkara bir makyaj yapıyormuşum. Kara makyajın bana yakıştığını düşünmüyorum. Çünkü geçen gün bir tane makyaj yaptım. Hatta onun videosunu çektim bu arada yaparken. Yani cilt makyajı falan yoktu onda. Sadece göz ve dudak yapmıştım. Onu atsam mı atmasam mı bilmiyorum bu arada. Alım. Far sürme konusunda iyi olmadığımı tekrar söylemek istiyorum yaparken. Kenardan başlayayım çünkü kenarın pigmentinin bence daha çok olması <laughs> gerekiyor.
Küçükken çok güzel resim yapardım. Hatta yani on sekiz yaşına kadar çok güzel resim yapardım. Sonra ay gözüm içine sokuyordum. Y K S'ye çalışmaktan elime kara kalem bile almadım. O yeteneğimi kaybettim. O yüzden bir tık mutsuzum. Şu an oturup yapsam yapabilir miyim onu bile bilmiyorum. O derece bir kayıp yaşadım. Geçen videoda yaptığım makyaja mı benzedi? Ama bu renk değildir gözüme sürdüğüm şey ama aynı renk gibi mi duruyor? Ben bu arada kahvemi içmeyi unuttum. Buzlu kahve. Bu arada okullar açılacak. Liseler, ortaokullar falan açılması yaklaştı. Üniversitelerin gene birazcık var ama e, liseler yaklaştı. Tavsiye falan versem mi bu videoda? <laughs> Her şey videosu oluyor. Makyaj yapma videosu, sohbet videosu, lise tavsiyesi videosu. Her şey videosu oluyor. Size lise hakkında verebileceğim en büyük tavsiye şu. Arkadaşlarınızı çok fazla önemsemeyin. Ve arkadaşlarınızı önemseyin. <laughs> Bunun ayarını nasıl yapacaksınız peki? Şöyle. Bakın. Lise arkadaşlıkları bazen sonsuza kadar sürmeyebiliyor. Ama bazen de sonsuza kadar sürebiliyor. Ee, mesela benim e, şu an hala görüştüğüm lise arkadaşlarım var ama adını bile unuttuğum lise arkadaşlarım da var mesela. Ortaokul arkadaşlıkları da öyle mesela. Hani sizin hayatınıza tamamen çıkabilirler ya da hayatınızda hala kalmaya devam edebilirler. Benim bu sene ortaokul arkadaşlarım yıllar sonra e, ilk defa karşıma çıktılar. <laughs> e, Instagram'dan e, grup kurmuşlar ve o gruba beni de almışlardı. Sonra bir şok olay yaşandı ve sonra tekrar hayatımdan çıktılar birçoğu. Yani tabii ki de takipleşmeye devam ettiklerim de var aralarında. Ben göz farıma, hani göz e, ne diyorlar ya buna? Göz dibime, göz, anladınız, görüyorsunuz orayı. Aydınlatıcı sürmekten çok hoşlanıyorum. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, ben bir make-up artist falan değilim. Kendi kendine makyaj yapan bir vatandaşım. Ve yapabileceğim en maksimum makyaj bu. İlerleyebilir, gerileyebilir. <laughs> Burnumun ucunda parlamasından çok hoşlanıyorum bu arada. Göz dibime aydınlatıcı süreceğim. Ay ne konuşacağım ya. Şu an konuşacak bir şey bulamıyorum. Aa, size şeyden bahsedeyim. Ben endoskopi oldum. Ve hani şu an endoskopi olacaklar falan varsa aranızda, ya da bu videoyu izledikten birkaç um, zaman sonra olacak olanlar varsa şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, <laughs> endoskopi çok kötü bir şey. Çok canım yandı.
Yani artık dedim ki Allah'ım ne olur, ne olur bitsin bir an önce. Lütfen ya Rabbim beni buradan al dedim. Çıkar beni buradan. Şunu artık içimden çıkarsınlar dedim. Ama kimse beni dinlemedi. Bu arada e, bronzer gibi olsun diye şuradaki aldığı ay, hmm, farı. Aa, ne bunun aydınlatıcıyı sürüyorum yanağıma. Parlamıyor mu bu? Parlıyor mu? Böyle ağzınızdan hortum sokuyorlar, biliyorsunuzdur belki. Ay çok kötü mü oldu bu? Ağzınızdan bir hortum sokuyorlar ve ne? Midenize kadar o hortum giriyor. Ondan önce şey yapıyorlar tabii ki, bir sprey sıkıyorlar uyuşsun diye ağzınızın midenize kadar giden yeri. Ama pek bir işe yaradığı söylenebilir mi? Söylenemez. Gözünüzü korkutmak istemiyorum. Ölmedim, yaşıyorum şu an, buradayım yani. Bu e, highlighter çok yanlış bir seçimdi. Evet. Üstüne normal geçsem nasıl olur? Bir şey olmadı. Ama e, gerçekten çok canım yanmıştı yapılırken ve bana canın yanmayacak denmişti. Yani yapan insanlar bana canımın yanmayacağını söylemişti. Daha önce yaptıran arkadaşlarım yandı ama. Neden endoskopi yaptırdım? Onu da bir söyle yani, değil mi? Ee, şeyden dolayı benim midem ağrıyor çok. Yani böyle ilk önce e, yanıyor. Sonra yok, önce bulanıyor. <laughs> Sonra yanma başlıyor. Yanmadan sonra e, ağrımaya başlıyor ve o ağrı var ya, saatlerce geçmiyor. Ne yaparsam yapayım geçmiyor. Onun için de aslında Haziran'da gittim ben doktora, tamam mı? Bana iki ay sonra ya randevu verdiler endoskopi için. Ben iki ay sonra endoskopiye gittim. Yani bir hafta önce. Endoskopiye gittim ve iki saatte orada bekledim ayrıca. Sonra mideme soktular falan, her şeyi hissettim. Her şeyi. O midemin içinde hareket ettirmelerini. Abi her şeyi hissettim ve bu çok kötüydü. Öğürüp durdum bu arada. Hani zaten öğüreceğimi söylemişlerdi bana ama ben bir kere falan öğürürüm diye düşünürken dakikalarca aralıklı bir şekilde tabii öğürdüm. Bu arada gözümün şeyine kalem çekeceğim. Göz altıma çekmeyeceğim kalemi bu arada. Onu söyleyeyim. Geçen gün yaptım. Instagram'a öyle fotoğraf attım. Yani arkadaşlarım falan beğendi ama Ben yakıştıramadım. Şimdi gözümüzü çıkaralım. Ay çok korkuyorum aynaya karşı da yapmadığım için. Benim kirpiklerim kalkmıyor bu arada. Kullandığım rimelden dolayı mı bilmiyorum. Hani kamerada zaten asla görünmüyor. Aynada da görünmüyor. <laughs> Makyajım normalde bu kadar uzun sürmüyor benim. Zaten hani çift makyajda falan yapmıyorum normalde de yaptığımda da bu kadar uzun sürmüyor. Şu an otuz yedinci dakikadayız. Siz kaçıncı dakika, kaçıncı dakika izliyorsunuz şu an bilmiyorum ama yani bu kadar uzun olarak yükleyemem. Bu arada size bir sır vereceğim. Gözümüne kalem, gözümün üstüne kalem çekmemin yegane sebebi rimeli göz kapağıma değdiriyor olmam ve orada böyle o, o bunu yapıyormuşum gibi bir şey olması ama oluyor ama hani ben çekmişim gibi durmuyor. O yüzden ben de kalem çekiyorum hep. Bugün vlog çekiyorum arkadaşlar bir de. Ve şu an e, bu yaptığım şey, işte bu yaptığım makyajı falan da kaydediyorum. E, çünkü vlogda hani bugün neler yaptım tarzı şeyler olduğu için bunu da kaydediyorum. E, vlogu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama büyük ihtimalle önce bu videoyu izleyeceksiniz, sonra vlogu izleyeceksiniz. E, daha önce vlog çekme girişimlerim oldu ama yüklemedim. Sadece bir tanesini yükledim. O da iki üç gün kaldı. Geri kapattım o videoyu. Göremezsiniz kanalda. Bugün bir de çok düşünmemeye çalışıyorum. Çünkü e, makyaj yaparken konuşmalı videolar çekmek benlik değil. Yani bunu yapanlar için de değildir büyük ihtimalle de onların hmm, kanal içeriği buna uygun. Benim değil. Ve e, tuhaf geliyor şu an. Cringe hissediyorum. Ama yapmaya da devam ediyorum yani. Doğru düzgün sohbet edebildik mi onu da bilmiyorum. Sohbet etme gücüm geri gelsin diye uğraşıyorum ama sanırım başarılı olamıyorum o konuda. Zaten şu an kendimi gözlüksüz görmekten de çok hoşlanmıyorum. Ama kendimi gözlüksüz görmeye alışmam lazım gibi geliyor. Çünkü ikisi de benim. Değişen tek şey bir nesne. O benim sadece bir aksesuarım olması gerekirken ki hani aksesuar olarak kullanmıyorum. E, gör, görmek için kullandığım bir şey. Ama organım gibi uyanır uyanmaz onu takıyorum. Elimi yüzümü yıkadıktan sonra.
Ne bileyim, yatana kadar çıkarmıyorum. Sırada dudağımız var. Artık şu dudaktan kurtulalım. Dudağımı yaparken artık gözlüğümü takacağım. Dur, bunun ucunu açmamışım. Kalem sürmeyi de bilmiyorum. Evet, videolar izliyorum falan ama ben yapamıyorum. Şuraları taşırın, kenarları aynı çizgide devam edin falan diyorlar ama dudağım bence çok fazla küçük olduğu için onların söylediği taktikleri uygulayabileceğim bir dudağa sahip olmadığım için beceremiyorum sanırım. Maymun gibi de olmak <laughs> istemiyorum. Neyse, ben size lise tavsiyesi verecektim. Dersinize çalışın arkadaşlar. <laughs> Çok sıkıcı biliyorum ama dersinize çalışmanız gerekiyor. Çünkü başarılı olmanız lazım. Ama tabii ki de bak, dersinize çalışın derken full ders yapmayın yani. Eğlenin, tadını çıkarın. Bir daha asla liseli olamayacaksınız. Bir daha asla ortaokula dönemeyeceksiniz. Memleket mi, yıldızlar mı, gençliğim mi daha uzak? Gençliğim daha uzak. Ben mesela şu an lise zamanlarıma geri asla dönemeyeceğim ve bu kalbimi çok kırıyor. Lisede çok kötü şeyler yaşadım ama çok güzel şeyler de yaşadım. Çok güzel anılarım var, çok güzel dostluklar da edindim. Ve geri dönemeyeceğim. Bir de benim lisem dağın başındaydı bu arada. Ee, otobüs falan da gitmiyordu oraya. Servislerle gidiyorduk okula. Dağın başındaydı, koyunlar güdülüyordu dağda. Çok güzel bir okulum vardı ama. Ben çok seviyordum okulumu. Hatta okula ilk gittiğimde, kayıt olmaya gittiğimde böyle okul gözümde çok güzel görünmüştü. Çok pırıl pırıl parlamıştı okul gözümün önünde. Çok hoşuma gitmişti yani. Bilmiyorum. Ee, tabii bizim okulu sevmeyenler de vardı. Yani öğrenciler. Bizim okulun en e, yüksek puanla girenleri de bizim dönemdi bu arada. Sonra sistem değişti. Liseler e, puansız almaya başladı. Bizim okulda puansız okullardan birisi oldu. Çok güzel bir lisede okudum diyemem. E, ama çok kötü bir lisede de okumadım bence. Çok güzel hocalarımız, çok değerli hocalarımız vardı. Hatta e, bizim dönemdeki hocaların çoğu gitti yani şu anda başka başka şehirlerdeler. Başka öğrencileri ödüllendiriyorlar. Ama e, en başarılı öğrencileri biz değildik yani. E, şu, bu sene hukuk kazanan bir e, öğrenci olmuş lisemizde. Gurur kaynağı <laughs> Hukuk kazanmış yani kız. O yüzden onu tebrik ediyorum. E, büyük ihtimalle beni tanımıyor çünkü ben de onu tanımıyorum. Ben benim mezun olduğum sene dokuzuncu sınıfmış o. Ama biz de koronaya denk geldiğimiz için e, okula gidip gelmiyorduk ve tanımıyorum kızı, yani tanışmadık. E, makyajımız bitti sanırım. Daha ne yapacağım bilmiyorum.
Bugün değişik bir şey deniyorum. Şimdi bu videodan sonra da e, bir video daha çekeceğim. Yani bu makyajı da o video için yaptım. Üstümü falan da değiştireceğim. E, saçımı yapsam mı bilmiyorum. Bence yapmayayım. Çünkü yapmak istemiyorum. Çok sıcak hava. Diğer videodaki makyaja benzedi. Zaten ne değiştirebilirim ki? Ekstra bir şey yapmadım ondan farklı olarak. Ee, bir rujumun rengi farklı. <laughs> O kadar. Onun dışında ben benim. Ve böyle bir video yapmış olmak eh, değişik hissettiriyor. Daha önce hiç yapmamıştım çünkü. Kardeşim cringe olduğumu söyledi. Bunu yapacağımı söylediğimde. Yapabileceğim bir şey yok. Burası saçımın dibi falan geldi ama rengi sanki daha canlı duruyor. Siz ne dersiniz? Her videomda, yani neredeyse her videomda söylediğim gibi. E, hayat her zaman güzel değil ama her zaman kötü de değil. O yüzden gülümseyin. Ben mesela videoya kötü olduğunu söyleyerek başlamıştım ama iyi olmaya çalışarak devam ettim. Her zaman iyi şeyler gelmiyor başımıza ama kötü şeyler de her zaman olmuyor ve sonsuza dek devam etmiyor. Hiçbir şey sonsuza kadar sürmüyor. Ama kötü duyguların içimizde barındırdığı yer hep daha fazla olmuştur. Çünkü kötü duyguların kapasitesi sanırım daha büyük. Ama biz mutlu olmalıyız. Her şeye rağmen gülümseyebilmeliyiz. Bu çoğu zaman çok zor. Çoğu zaman imkansız gibi geliyor. Ama yine de gülümseyin. Çünkü beyin çok çabuk kandırılıyor. O bir kas ve siz onu nasıl çalıştırırsanız o şekilde bürünür. Tıpkı spor yapıp vücudunuzu şekillendirdiğiniz gibi beyninizi de düşüncelerinizi de şekillendirebilirsiniz. İyi düşünün, iyi olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.